Merhaba, ben Evren Dede. Bugün tarihlerden altı Temmuz Salı bir Yunanistan gündemiyle daha sizlerle bir aradayım. Önce sizlere sunacağım haberlerin başlıklarını aktarıyorum. Yunan turizmciler Türkiye'ye gidemedi. Yunanistan elde kalanları komşulara dağıtıyor. Bosna'ya yüz yirmi bin doz gönderiliyor. Askere sadece P C R testiyle gidilebilecek. ELGA dolu vuran tarlalardaki zarar tespitine hızlı başladı. Satın alınan Rafale Fransız savaş uçaklarının ilk teslimatı bu ay yapılıyor. Kırkpınar güreşleri gün sayıyor. Ödül beş bin sekiz yüz evro. Hükümeti yalanladı. Maskeyi çıkarın demedik. Yunanistan'da maske zorunluluğu geri mi geliyor? Hükümet sözcüsünden açıklama geldi. Yunanistan'da vaka sayıları ürkütüyor. yüzde iki yüz altmış iki oranında artış vardı dün. Bugün de bin beş yüzün üstünde rakam açıklanması, vaka açıklanması bekleniyor. Pavlakis sonbaharda durum kontrolden çıkacak dedi. Bir tepki de Profesör Kuvelas'tan altmış yaş altının aşılanmasına gerek yok ifadelerini kullandı. Profesör Çakris dördüncü ve daha şiddetli bir dalganın eşiğindeyiz dedi. Yunanistan erken genel seçime mi gidiyor? Batı Trakyalı doktorlar kimler için aşı zorunluluğu istedi? Eğer bütün yayını değil de başlıklar arasından seçtiklerinizi izlemek istiyorsanız videonun hemen altında yer alan açıklamalar bölümünden haber başlıklarının yanındaki dakikalara tıklayarak istediğiniz içerikleri izleyebilirsiniz. Siz hazırsanız Yunanistan gündemine başlıyorum. Yunan turizmciler Türkiye'ye gidemedi. Yunan liman yönetimi uyardı. Yunan turizmciler Türkiye'ye gidecekken geriye döndüler. İzmir'de yapılması planlanan Yunan-Türk turizmciler toplantısı Yunan liman görevlilerinin uyarısı üzerine bürokrasiye takıldı. Türkiye ile Yunanistan turizmcilerinin organize ettiği görüşme Yunan Sakız yani Chios Adası Liman İdaresi'nin uyarısı sonrası gerçekleştirilemedi. Yunan turizmciler İzmir'deki toplantıya katılmak amacıyla Sakız Adası'ndan Türkiye'ye geçmek istediler. Yunanistan'la Türkiye arasında turizm amacıyla deniz seferleri hala başlamadığı için Yunan turizmciler özel feribot seferiyle Çeşme'ye geçmeyi başaramadılar. Sakız Adası liman görevlileri Çeşme'ye geçmek isteyen turizmcilere feribotun gidişine izin verebileceklerini ancak Atina'dan bu yönde bir talimat gelmedikçe dönüşte feribotu limana alamayacaklarını belirttiler. Yunan turizmciler liman yetkililerinin bu açıklaması sonrasında seferden vazgeçtiler ve iki ülke turizmcilerinin toplantısı Ağustos ayına kaldı. Yunan ve Türk turizmcilerinin toplantısına Yunanistan'ın İzmir Başkonsolosluğu da destek veriyordu. Ancak söz konusu görüşmenin demin aktardığım bürokrasi engeli yüzünden gerçekleştirilemedi.
Yunanistan elde kalan AstraZeneca aşılarını efendim komşulara dağıtıyor. Bosna'ya da yüz yirmi bin doz. Yunanistan hükümeti vatandaşların yaptırmaktan çekindiği ve elde kalan AstraZeneca aşılarını ihtiyacı olan komşu ülkelere dağıtmaya devam ediyor. Komşu ve Balkan ülkelerine AstraZeneca aşıları bağışlamaya devam eden Yunanistan şimdi de Bosna Hersek'e yüz yirmi bin doz AstraZeneca aşısı bağışladı. Yunanistan Bosna Hersek'e yüz yirmi bin doz AstraZeneca koronavirüs aşısı bağışlayacağı bilgisi Bosna Hersek Dışişleri Bakanlığı tarafından da doğrulandı. Bağışla ilgili karar Yunanistan hükümeti tarafından verilirken aşıların Bosna Hersek'e ulaşımını da Yunan tarafı sağlayacak. Öte yandan aşıların nakliye masraflarını ise Yunanistan Avrupa Sivil Koruma Mekanizması tarafından karşılanacağı ifade edildi. Yunanistan'da askere P C R testiyle gidilebilecek. Yunanistan Genelkurmay Başkanlığı'nın aldığı karar doğrultusunda genç askerler sadece P C R moleküler testle askere alınacaklar. Genç askerlerin P C R testini kamu hastanelerinde, sağlık ocaklarında, belirlenmiş bölge kliniklerinde veya askeri hastanelerde ücretsiz olarak yaptırabilecekleri ve bunun için taftotita yani nüfus cüzdanlarının yeterli olacağı duyuruldu. Bir başka habere dönüyorum. ELGA dolu vuran tarlalardaki zarar tespitine hızlı başladı. Batı Trakya'yı geçtiğimiz cumartesi günü vuran dolu ve sağanak yağmur sonrası Yunanistan Tarım Tazminatları Kurumu ELGA yetkilileri zarar tespit çalışmalarına başladılar. Rodop ve İskeçe illerinde geçtiği yerlerdeki tarlaları vuran dolu ve sağanak yağmur nedeniyle çiftçiler zor durumda kalmıştı. ELGA yetkililerinin beş Temmuz pazartesi günü itibariyle zarar gören tarlalarda incelemelere başladıkları görüldü. Yunanistan Tarım Tazminatları Kurumu ELGA yetkililerinin tarlalarda zararın büyük olduğunu gördükleri ve zarar tazminatları için gerekli işlemleri bir an önce tamamlayacakları ifade edildi. Rafale Fransız savaş uçaklarının ilk teslimatı Yunanistan'a bu ay yapılıyor. Fransa'dan satın alınan Rafale savaş uçaklarının ilk teslimatının bu ay içerisinde yapılması bekleniyor. İkinci el Rafale savaş uçaklarının bu ay içerisinde Yunanistan'a teslim edilmesi öngörülüyor. Hava gücünü arttırmak isteyen Yunan ordusu altısı yeni on sekiz Rafale savaş uçağı satın almıştı. Yunan Meclisi'nde geçtiğimiz Ocak ayında milletvekillerinin onayını alan anlaşma çerçevesinde iki ülke savunma bakanları on sekiz Fransız savaş uçağının satışını içeren protokolü Atina'da imzalamışlardı. Trakya'ya dönüyorum. Bu sefer Batı Trakya'ya değil Doğu Trakya'ya Kırkpınar güreşleri gün sayıyor. Ödülse yaklaşık beş bin sekiz yüz euro. Trakyalıların olmazsa olmazları arasında sayılan yağlı güreş müsabakaları korona yasakları gevşetilince tekrar başlıyor. Tarihi Kırkpınar yağlı güreşleri bu sene Edirne'de dokuz on bir Temmuz tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Yunanistan ve Bulgaristan'dan da geçtiğimiz seneler güreşçilerin yer aldığı Kırkpınar yağlı güreşleri müsabakalarının bu sene altı yüz altmışıncısı düzenlenecek. Edirne Sarayiçi Er Meydanı'nda gerçekleşecek olan geleneksel yağlı güreşlerde birinci gelecek baş pehlivana yaklaşık beş bin sekiz yüz euro para ödülü, altın madalya ve kupa verilecek.
Maske ile ilgili son iki üç gündür ciddi tartışma yaşanıyor Yunanistan'da ve Yunanistan gündemi de meşgul ediyor. Bununla ilgili bir haberimiz var efendim. Hükümeti yalanladı, maskeyi çıkarın demedik dedi. Yunanistan'ın ünlü enfeksiyon hastalıkları profesörlerinden Nikos Sipsas uzun zaman sonra çıktığı televizyon programında hükümeti eleştiri yağmuruna tuttu. Koronavirüste dördüncü dalganın kapıya dayanmış olduğunu belirten profesör, delta mutasyonunun çok çabuk yayıldığını ve dolayısıyla aşı vurdurmamış olanlar için büyük tehdit olduğunu söyledi. Sipsas vatandaşları bir an önce aşı vurdurmaya çağırdı. Hükümeti aşı vurdurmamış olanları hedef tahtasına koymasını ise doğru bulduğunu belirten profesör, öte yandan bakanların ve başbakanın yeni bir kapanma olmayacak sözlerini de eleştirdi ve devlet yetkilileri böyle şeyler söylememeli, yüzde altmış bağışıklığa ulaşılmazsa yeni kapanmalar tabii ki gerekecek ifadelerini kullandı. Maske konusunda ise enfeksiyon hastalıkları uzmanlar heyetinin maskelerin çıkarılması yönünde bir tavsiyesinin asla bulunmadığını belirten profesör, önerinin sadece açık alanlarda ve kalabalık yoksa maskelerin çıkarılması yönünde olduğunu, hükümetin bunu çarpıttığını ve yanlış yaptığını ifade etti. Yunanistan'da maske zorunluluğu geri mi geliyor? Hükümet sözcüsünden açıklama geldi. Hükümet sözcüsü Aristotelia Pelloni, delta mutasyonu sonrası vakaların artış göstermesi nedeniyle açık alanda maske zorunluluğunun gündeme alınabileceğini söyledi. Kyriakos Mitsotakis hükümetinin yedi Temmuz günü iktidarda ikinci yılını dolduracağını aktaran hükümet sözcüsü, hükümetin bu süre zarfında çok önemli ve kalıcı reformlar yaptığını ifade etti. Pandemiyle ilgili olarak ise son haftalarda yaşanan sürekli gerilemenin durduğunu belirten Pelloni, delta mutasyonunun yerleşmeye başlamasıyla birlikte vaka sayılarında artışa geçildiğini ifade etti. Delta mutasyonu ile mücadelede en önemli silahın aşı olduğunu belirten sözcü, son üç ayda yoğun bakım ünitelerinde entübe olarak tedavi görenlerin yüzde doksan dokuzunun, yaşamını yitirenlerin ise yüzde doksan dokuz nokta ikisinin aşı vurdurmamış vatandaşlar olduğunu vurguladı ve aşı hayat kurtarıyor dedi. Vakaların artmasıyla birlikte belirli kısıtlamaların tekrar gelebileceğini kaydeden Pelloni, açık alanda maske zorunluluğu sorusuna ise uzmanlar tüm ayrıntıları inceliyor, uygun görürlerse tabii ki getirilebilir yanıtını verdi. Hükümet sözcüsü son olarak son bir haftada yüz elli bin civarı aşı randevusu alındığını ve bunların yüz binden fazlasının on sekiz yirmi dört yaş grubundan olduğunu, hükümetin gençleri cesaretlendirme girişiminin olumlu sonuç verdiğini ifade etti. Yunanistan'da vaka sayıları ürkütüyor. yüzde iki yüz altmış iki artış. Pavlakis sonbaharda durum kontrolden çıkacak dedi. Son günlerde koronavirüs vakalarında görülen artış Yunan yetkilileri ürkütmeye başlamış durumda. Kalkınma ve Yatırımlar Bakanı Adonis Georgiadis önümüzdeki iki hafta içerisinde vakalardaki artışın devam etmesi durumunda Yunanistan'ın başka bir şekle bürüneceğini, yeni önlemler almalarının gerekebileceğini söyledi. Vatandaşlara aşı vurdurma çağrısı yapan Bakan Georgiadis, Yunan ekonomisinin yükselişe geçmeye başladığı bir anda yeni bir yara almasının oldukça kötü olacağını vurguladı. Vakalardaki yüzde iki yüz altmış ikiye varan yükselişe dikkat çeken Profesör Gikas Magiorkinis de tehlike çanları çaldığı ve pek çok uzman ise açık alanda da maske zorunluluğunun geri getirilmesini öneriyor ifadelerini kullandı.
Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Enstitüsü araştırmacılarından Yorgos Pavlakis ise dördüncü dalganın başında olduğumuzu aktardı. Şu anda önlem alınmazsa her şeyin daha kötü olacağını ve sonbaharda durumun kontrolden çıkacağını öne sürdü. Pavlakis delta mutasyonunu çam ağacı ormanında çıkan bir yangına benzetti. Efendim ben bunları size aktarırken bugünkü rakam olarak ise bin beş yüzün üstünde vaka sayısının açıklanması bekleniyordu. Bir başka habere dönüyorum. Bir tepki de Profesör Kuvelas'tan geldi. kırk yaş altının aşılanmasına gerek yok gibi bir ifade kullandı. Selanik Aristotelio Üniversitesi Klinik Farmakoloji Profesörü Dimitris Kuvelas, kırk yaşından altındaki vatandaşların aşı vurdurması için bir sebep olmadığını söyleyerek yeni bir tartışma başlattı. Yan etkileri kontrol etme yöntemi olmadığından dünya çapında yapılan aşıların çok fazla olduğunu belirten profesör, kırk yaş altında ve mevcut hastalığı olmayan insanların aşılanması için bir sebep olmadığını söyledi. Koronavirüs kaynaklı ölümlerde yaş ortalamasının yetmiş dokuz olduğunu belirten profesör, dolayısıyla altmış yaş üzeri olanların aşılanması gerektiğini, kırk yaş altındaki insanların aşılanarak normal insanlara kıyasla kan pıhtılaşması dediğimiz tromboz yaşama ihtimalinin yedi kat arttırıldığını söyledi. Delta mutasyonunun çok çabuk yayılmasına rağmen on kat daha az öldürücü olacağını belirten profesör, aşının sadece çok ağır hastalanma durumu olanları bundan koruduğunu ifade etti. Buna rağmen aşı vurduranların hem yoğun bakımda yatabileceğini hem de ölebileceklerini ekleyen profesör, aşılarda üçüncü dozun etkili olup olmayacağı konusundaysa henüz bir klinik çalışma olmadığını aktardı. Bugünkü Yunanistan gündeminde birçok profesörün farklı açıklamalarını size aktarıyorum. Bir de Profesör Çakris'in bir açıklaması var. Ona dönelim. Dördüncü ve daha şiddetli bir dalganın eşiğindeyiz iddiasında bulundu. Sağlık Bakanlığı'na bağlı Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanlar Heyeti'nin üyesi ve mikrobiyoloji profesörü Athanasios Çakris, koronavirüste dördüncü dalganın eşiğinde olduğumuzu söyledi. Tehdit oluşturduğunu belirten profesör, kısıtlamaların da kaldırılmasıyla vaka sayısının artışının kaçınılmaz olacağını, hatta dördüncü dalganın belki Ağustos ayı içerisinde bile gelebileceğini öne sürdü. Vakaların yoğun olduğu yerlerde ekstra bölgesel tedbirler alınabileceğini kaydeden Çakris, öte yandan virüsün yayılmasındaki en büyük etkenin gençler olduğunu, gençlerin virüsten korunma konusunda daha dikkatli davranmaları gerektiğini söyledi. Yunanistan erken genel seçime mi gidiyor? Başbakan Kyriakos Mitsotakis erken genel seçim olmayacağını her fırsatta dile getirse de aslında kulislerde erken seçimin ayak seslerinin duyulduğu konuşuluyor. Nea Demokratiya hükümetinin iktidarının ikinci yılında anketlerde popülaritesinin düşmemesi ve neredeyse tüm sağ, merkez sağ ve hatta merkezi bir arada tutabilmiş olması, diğer yandansa anketlere göre ana muhalefetteki Syriza Partisi'nin oylarında hiçbir artış gözlemlememesi iktidarı sürpriz bir erken genel seçim hazırlığına sürüklüyor gibi.
Pandemi krizine rağmen özellikle Başbakan Kyriakos Mitsotakis'in popülerliğini koruması, koronavirüste dördüncü dalga gelmeden ve Adonis Georgiadis, Theodoros Skylakakis ve Akis Skertsos gibi kabinedeki bakanların belirttiği üzere kasaların boş olmasından dolayı ekonomik kriz bu popülariteyi sarsmadan bir erken genel seçim yapılacağı iddiaları da güçleniyor. Aslında iddiaları güçlendiren iki nokta daha var. Bunlardan ilki Haziran ayı içerisinde yapılması öngörülen kabine değişikliğinin iki bin yirmi iki yılına ertelenmiş olması. İkincisi ise Kuzey Makedonya ile Temmuz ayında imzalanması planlanan anlaşmaların ertelenmiş olması. İsim konusunda hassas olan milliyetçi kesimi seçim öncesi üzmemek, küstürmemek için yapılmış bir hamle olarak bütün bunlar değerlendiriliyor. bin dokuz yüz doksan altı yılında Andreas Papandreou'nun ölümüyle başbakanlığa seçilen Kostas Simitis'in hemen bir ay sonra Sifnos Adası'ndaki yaz tatilinden Atina'ya döner dönmez bir ay sonrasını erken genel seçim ilan etmesi ve herkesi şok etme olayının tekerrür edeceği, Mitsotakis'in Eylül başında yaz tatilinden dönüp Ekim ayı içerisinde erken genel seçim ilan edeceği artık yüksek sesle söylenmeye başlamış durumda. Ana muhalefetteki Syriza da bu yönde iddialarda bulunurken Alexis Tsipras hafta sonu partisinin program kongresinde yaptığı konuşmada parti üyelerini sağı sandıkta devirmeye davet ederken sandıkların çok gecikmeyeceğini vurgulamıştı. Yunanistan gündeminde bir başka haberde sıra Batı Trakyalı doktorlar kimler için aşı zorunluluğu istedi? Doğu Makedonya Trakya eyaletindeki Tabipler Dernekleri başkanları yayınladıkları ortak bildiriyle sağlık çalışanları için Covid on dokuz aşısı zorunluluğu getirilmesini istediler. Pandeminin başından bu yana sürekli önerilerde bulunduklarını belirten dernek başkanları gerçekleştirdikleri son telekonferansta kamu ve özel sektörde ve tüm kapalı bakım yapılarında çalışan doktor, diş hekimi, eczacı, hemşire ve sağlık çalışanlarına aşı zorunluluğu getirilmesi konusunda oy birliğiyle uzlaştıklarını bildirdiler. Özellikle delta mutasyonu gibi hızlı yayılan bir mutasyon tehdidi varken sağlık çalışanları için zorunlu aşılamanın Eylül'e bırakılmasını talep eden Tabipler Dernekleri başkanları aşının tıbbi tedaviden çok daha fazla hayat kurtardığının altını çizdiler. Metni Batı Trakya'daki neredeyse bütün tabipler birlikleri imzaladı. Efendim bir Yunanistan gündeminin daha sonuna geldik. Ben Evren Dede, yayınımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer hoşunuza gittiyse kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir ve başkalarıyla da paylaşabilirsiniz. Bir başka yayında bir araya gelinceye dek hoşçakalın.